Arkadaşlar, bugün sizlere Bedwars server'a nasıl girebilir onu göstereceğim. Server hemen geç arkadaşlar. Buradan play'a basıyoruz arkadaşlar. Burada ne yazıyor arkadaşlar? Burada bir ok var arkadaşlar. Oka basıyoruz. Burada buraya bir şey yazacağız yani. Bir şey istediğinizi yazın. Ben bet var yazdım. Bet var. Bet var. Bet var yazdım. Buradan sonra IP adrese giriyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Biraz bekleyin. Evet arkadaşlar, buraya şimdi yazacağım. Buraya mesela buraya D dur yani dur B P D B V nokta mi box evet, buraya bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Mini box. Sonra buradan W ve sonra arkadaşlar buraya P D D E yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan işte yazıyorsunuz hemen. D tamam, D. Ya bu da bitti arkadaşlar. Sonra buraya işte burada 1 2 olmaz olmaz 32 33 34 35 36 11 işte oraya 4, 5, 6, 7, 8, 9 da olabilir arkadaşlar. İstediğinizi yazın. Ben 7 yazacağım ya da ben 7 yazacağım. Ben 7 yazıyorum. Sonra da bir dakika, biraz daha beklememiz gerekiyor. Tamam. Arkadaşlar yine geldim baktım. Buraya tıklamamız mı gerekiyordu? Özür dilerim arkadaşlar, bir şey oldu ama bilmiyorum. Evet, yapmayacağım. Sonra arkadaşlar buradan çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldi işte arkadaşlar. İşte böyle oluyor arkadaşlar. Siz sakın o butona tıklamayın, yoksa biraz kötü şeyler olabilir. Siliniyor. Evet arkadaşlar, hemen başlıyorum. Ben gireceğim arkadaşlar. Tamam, evet arkadaşlar. Siz de ya yapın. Bence çok güzel bir bu. Bayağı iyi. Ben gireceğim arkadaşlar. Hadi bay bay. Hadi bay bay arkadaşlar. Hadi bay bay.